Küfür etmeyin.
Lan nasıl etmeyek la?
İyi hadi tamam hadi. Dur lan. Dur çekemem dur.
Lan oğlum.
Ey parmağını soksana suyun içine.
Dur lan bir çekiyorum diyor.
Havada tutuyor bak hele bak bak. Hadi. Hadi. Çekme ama parmağını ısıracak.
Ay bu havaya zıplıyor ya, parmağımı yakalayacak.
<laughs> Hadi. La sok elini içine la.
La bir de uzatıver la. La geri çekme çekme, bir ısırsın bana ne oluyor?
La oğlum içine soksana.
Hayır gidin, yapmıyorum ben ya arkadaş.
Hadi la içine sok. İçine sok oğlum elini. Elini içine soksana.
Oğlum.
Öyle kabul etmem.
Lan oğlum.
<laughs>
Mehmet abi gel bu tarafa, sana soruyor sonra.
Ama bu sefer iyi atladı ha.
Allah ta şuraya kalktı ya.
Gövde komple çıktı. <laughs> Hadi la.
Ha yürü, ben sigara magara istemiyorum ha. Sigara senin olsun hadi.
<laughs>
Herif daha ya parmağım havadayken kalktı.